Şimdi gel.
Evet.
Şekeri çıkartalım gel.
Çayırova'da Talha'nın kümesindeyiz. Talha çok övdü kuşlarının kümesini. Göreceğiz bakalım.
Bir dakika abi. Şuradan saz kanat. Ondan sonra bu benim kendi oyunum. Kendim düşürdüm abi oyunu. Ondan sonra burada da bir tane ballımız var abi. Bu da o yeni oyuna düşürdüm bunu da.
Oğlum attığın maşallah uçuyor gidiyor lan. Sağlıklı kuşlar ha.
Abi tabii abi vallahi bunlar bir saat bunlar daha yavru abi.
İçeriği de çekebilirsin.
Şimdi işte hafif gençler var abi. Nerede? Şu şekerim mesela bayağı oynuyor abi. Bu şekerim de bayağı güzel abi. Bunu da uçuracağım ya birazdan.
Ala şekeri.
Evet abi.
Evet abi. Akbaş şekeri diyoruz biz genelde ama. Kuşlar şu an aç abi. Daha hiçbirini yemlemedim. Uçurduktan sonra yemleyeceğim. Bak şunlar abi çok değerli kuşlarım. Şu sabuniyle mavi üstteki. Onlar bir çift. Onlar da çok iyi. Onları da istiyorsan bir atayım. Onlar damızlık. Oyunsuz kuş yok.
Sarı göz değil mi mavi? Mavi sarı göz.
Evet abi.
Benim kuşun paçalarının filan fotoğrafını çekti abi, gösterir sana.
Mavimiz sarı göz abi. Bunu içeri sok veya sabunisini de salayım.
Miski sakın çıkarma, vallahi gider çimenlere çakılır.
Bir de göstereyim.
Eşi bu onun.
Evet abi. Bunlar bir çift.
Şey, hedefe çıkart.
Şu kapıyı bir tutsana.
Talha hedefe çıkar. Taş koy kapının önüne abi istersen.
Tamam abi. Bir dakika. Arda şu kapıyı tutsana. Taşı koyayım. Sen tut kapıyı.
Onun eşi mavi miydi? Şu mavi miydi eşi?
Hangisini?
Ortadaki mi? Dışarıdaki mi?
Evet abi. Şu sabunu bu mavi abi.
Onu
Bu şu an sıktı olduğu için abi birazcık can çekişiyor.
Yok bir de tüyde hayvan ya.
Evet abi.
Fırça gibi tüyde.
Abi bu da yavru. Bunu da kaçak yakaladım. Aslında bunu da yanlarına atsam. Bak tepede oynuyor onların hepsi de bayağı yükselmiş.
Uuu bayağı yükseldiler ha.
Onlar daha gidecekler abi, gözükmezler birazdan.
Maşallah kuşların güzel sağlıklı.
Bu mavi uçursam abi bu gelmez. Bu bayağı uçuyor 2 saat. Onları da en son uçuracağım. Mavi ile şekeri uçuruyoruz. İşte bu kara çakmaklı ile miskinin yavrusu abi. Bu önceden sallabaş olmuştu. Bıyıklı abi. Bu da bayağı eski kan kuştu.
Şöyle göstersene bana kral. Güneşten çok görünmüyor ama.
Birazcık dönüyor abi. Salla baştan çıktı ama kuşun hiçbir şeyi yok şu an.
Çok.
Bak o dediğimiz.
O bende abi 2018'den beri bu kuş bende abi.
Allah Allah.
Vallahi.
Bak abi şu miski de
5 senedir yani.
Evet abi 5 senedir o kuş bende.
atmaca yaptı bak. Şu miski kafası atmaca eseri.
Göstereyim abi o miskiyi de. Miskim abi bu normalde 3-4 saat uçuyor.
Sakın bırakma.
Şunun kafasına atmaca vurdu abi.
Hı hı.
Yine tüyleri çıkmaya başladı. Bu bayağı yara bere içindeydi.
Çift tepeye benziyor.
Bu en iyi kuşum abi. Ama birazcık sersem. Sen inemiyor abi takladan.
Bu da tüyde ya.
Evet hepsi tüye girdi abi.
Hepsi tüyde.
Tüy mevsimi ya.
Ama uçum yerin çok güzel ha. Böyle ferah.
Vallahi güzel abi.
İnşallah uzun yıllar burada kalırsın.
İnşallah abi. Kaç senedir buradayım abi zaten ya. Burada çakmaklı eki abi. Bunun baş kanatlarını çektim. Bunda büyük ihtimal damızlığa yatıracağım abi. Kanat sesleri yok abi oyunda. Burada da bir tane ayna kuyruk mavimiz var abi benekli. Bu da oyunlu. Şimdi onun da baş kanatlarını çektim abi.
Talha azaltmayı düşünmüyor mu kuşları?
Çoğaltacağım abi yeni kümes yapıp.
Niye, ne gerek var ki? Yani
Abi yetinemiyoruz ya bunlarla da.
profesyonel kümeste zaten 10 tane 15 tane kuş olur ya.
Sen de haklısın abi ya. Daha sağlam. Abi soy kuş beslediğimiz için yeni işte bizim Uğur abi var. O da çatıda besliyor. İşte büyük ihtimal o da bizim abiye kuş getirecek. Bizim abi de kuş getirecek. Şimdi Uğur abiyle konuştu. 2 tane yavrusu varmış. İşte söker misin? Sökerim dedim ben de. İşte getirecek, onları da burada sökeceğim abi.
Vallahi sök, ne yaparsan yap da senin sayı çok ya, ben sana söyleyeyim, bu kümese bu kuş sayı çok.
Burada yeni kriz gitmiş yeni.
Hangisi?
Yine sabun herhalde.
Şunu. O yavru abi zaten görüyorsun. Bak onları da indirdi, verdi pırıl pırıl.
Geldiler mi? He, geldiler maşallah.
İstiyorsan şekeriyle mavi uçurak abi.
Tamam.
Bir dakika, mavinin biri burada zaten.
Tekte uçur veya.
Bunu tekte mi uçurayım abi?
Yani. Dik.
Dikeyim burada bunlar.
Yok yok yere bırak yere.
Şimdi gelir oynar gider oynar gider abi bu. Yanında da şekeri atayım mı abi?
Yok yok, atma atma. Sen hedefe istersen biraz yem at, hedefe topla kuşları.
Aynen abi.
Kaldırmadan. Talha'nın koltuğu da Games of Thrones'daki taht gibi.
Abi şimdi ağaç var ya abi, hepsi otlara yöneliyor.
Odin'in koltuğu abi.
He?
Odin'in koltuğu.
Odin'in koltuğu.
Benim yeri görsen dersen ki senin kuş nasıl burada 2 saat uçuyor? Ya da hedefi görüp nasıl geliyor?
Ya abi yem getirmiş ya.
Getirmiş mi?
He.
Sert buğday getirmiştir.
Getirmiş valla.
Onun eşini kaldır Talha.
Onun eşi yok abi, o dişi istiyorsan bir şekeri uçurar.
Genç şey cici başı mı?
Aha.
Aha evet abi.
Uçur.
Şimdi ben bunları... Gitsin abi, o biraz yükselsin de.
Şah!
Oğlum atak helikopterleri gibi yükseliyor lan bu.
Abi kendisini bayağı asarak yükseliyor, ondan sonra dağınıyor. Bak şimdi aşağıda kuş var ya, inmiş.
O ağzına yeme vurdu ya hacı, iner o.
Atak helikopterleri gibi olduğu yerde yükseliyor ha.
Biraz iyi noktaya çıkıyor abi, bu kuş da bayağı iyi ama çatıya atan kuş görmezsin burada.
Ya Talha bir zahmet burada da çatıya atmasın ya.
Abi çatılar o.
Yani tam çok uzak yani. Burada ileride bir tane süt beyaz uçuyor ha Talha.
Yani abi. Nerede abi?
Bak deli gibi oynuyor orada bak tam şurada.
Orada uçuruyorlar abi, orada besleyen var.
Tanıdık abi besliyor abi.
İndir onu Talha.
Abi şimdi kuşları daha yeni. İstiyorsan kuşları sokayım abi, uçacak kuşları uçurayım, dikeyim.
Tamam.
Orada bizim tanıdık abi de var. Bunları en son yemleriz abi, şimdi yemlenirler.
Ağız açtı şekeri bile.
Ha yemli şeyi oraya koymuşum, kuşların girmesini bekliyorum.
<laughs> O miski bir kalkarsa bastıramayız ha. Dışarıda o miski bak.
Yo yo miskin tamam, miskin kalkmaz. Gözüküyor. Hepsi acılar ya, hiç girmek istemiyorlar valla.
Çıkardın hepsini.
Saat kaç şu anda?
Bakayım abi. 11.41 abi.
Tam öğle sıcağı. Tam öğle saat. Bugün de 30 Ağustos. Bakın.
Aynen öyle.
Şimdi kuşları uçurayım abi, bunlar çeker.
Lan niye bugün uçmuyor la? Normalde uçmak için can atar, deli olur.
Bunu uçurdum.
Sen sabah uçurdu mu bunları?
Evet. Geldim bir daha uçuyorlar.
Ha, o zaman normal. Çok yorma o zaman.
Yo uçsunlar biraz ya. Diğerleri açsınlar, hava sıcak.
Atacağım peşine kuşta.
Atayım abi.
Onlar da yavaştan yükseliyorlar abi.
Nasıl kaçak indiriyor mu buraya Talha?
Abi daha yeni bu kaçağı indirdim. Yüzüklü Emirhan diye birinin hakkını helal etsin.
<laughs> Aradın mı adamı?
Daha yeni geldi vallahi.
<laughs> Aramadı.
Dün sabah değil ondan önceki sabah yakaladım.
Yok, aradın mı adamı?
Yok abi vallahi aramadım.
Tamam, adam niye hakkını helal etsin sana? Ara lan.
Ararız abi bir zaman ya. Yüzüğü de var burada mor bir tane.
Ara ara ara. Olur mu lan öyle adamı aramamışsın?
İleride bir tane Emirhan diye besleyen bir çocuk vardı, onun büyük ihtimal.
Her şeyi aradın mı abi?
Adamı aramamış diyor ki hakkını helal etsin.
O ayıyı yakaladın ya, bu ayı bir tane.
He, aradım.
Ne dedi?
Sanırım o adam onu satmış o postayı.
Ha.
Anla başkasına.
Genelde satılık kuşlar kaçırıyorlar zaten ya.
He. Vallahi ben aradım kardeşim. Gelir
Gelmek isteyen gelir alır abi.
Abi o da onların yanında.
malına sahip çıkacak adam gelir alır. Doğru mu?
Yani abi doğru.
Ben Emirhan'a bak, Emirhan'a.
<laughs>
Hakkını helal etsin diyor. Lan niye etsin?
Aha abi o.
Arasa Talha Talha.
Vallahi haklısın abi sen de.
<laughs> Ben olsam bu videoyu izlesem etmem.
Abi bu ballı da kaçak abi, bunu da yakaladım. Bunu da oyuna ben düşürdüm.
Onda da mı yüzük var?
Yok abi onda yüzük yoktur abi.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel kuş ha miski.
Abi benim fıstık gibi oynayan Sabah'ı da kaçak.
Vay arkadaş ya.
Vallahi. O kara çakmaklı bıyıklı var ya, onu da tavuk kümesinde yakaladım 2018'de. O da kaçak. Ama benim kuşum sayılır.
Adam
5 senedir bende.
kaçakçı kralı çıktı. Kümesi full kaçak kadro.
Abi çok kaçak geliyor buraya ya. Ne yalan söyleyeyim.
Bak o uçurduğun miski var ya.
Evet abi miski yok. Miski uçurmadım.
Ya bu biraz önce uçurduğun yavru vardı ya bir tane.
Ha evet abi.
Ballı mıydı o?
Daha yeni kaçak.
Yakala ballı mı?
Evet abi ballıydı o.
O kuş da çok güzel ha.
Güzel vallahi abi. Çok isteyen oluyor da vallahi satmıyorum. Satılacakların hepsini sattım. Şimdi bir ekeler var abi. Damızlıklar var. Bir de bir tane miskinin yavrusu var abi işte.
Adamın kümes full kaçak çıktı ya.
Hava sıcak. Yani abi.
Tahtı boşuna yapmamış Talha.
Millet kaçırıyor yakalıyor.
Arda abi.
Arda Arda.
<laughs>
Yoruldum çok. Tahtı boşuna yapmamış. Kaçakçı kral.
Yani abi. Yani abi.
Kaçakçı kral.
Çok geliyor abi vallahi
<laughs>
Ya aslında oraya
ya.
Ayva yedin
bir
Çok
oğlum.
yazalım oraya bir.
buralarda çok kaçak var.
Dilimize düştün oğlum. Şimdi o tahta senden bir fotoğraf alacağım kaçakçı kral diye.
Hacı sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam abi.
Videoyu görenler derse ki o kuş benim, hakkımı helal etmem derse hapı yuttu.
Şah. Şah. Çok yaboz geliyor buraya ya.
Çak! Nefret ediyorum şu yabozlardan.
Ama yabozlar da çekiyor abi vallahi kuş.
Allah Allah.
Yemin ediyorum. Aa geçen arkadaşın limoniyi kaçak yabozun biri götürdü.
Benim çift yüzükle ya.
He.
Uçuyorlardı beraber. Artık kuş karıştırdım ne yaptı? Onun peşine bir döndü. Sonra yarım saat bir saat sonra geri geldi.
İşe yaradı yani.
Ha ben de rahatım.
Ya yaradı.
Bunu da 2 gün önce aldım. Bunu da mesela dikerim yani. Bu kuş kaçmaz zaten.
Özcan tam.
Aldın mı çektin mi?
Çekmiş abi çek.
Çektim abi.
Çektin değil mi?
Hı.
O bak o dumanlı da güzel ha.
Abi dönek ya o oyna, ben bunu oyuna düşürürüm.
Dönek oğlum bu kuş.
He ya.
Bu kuş döne döne iner ha.
Ya şey fiziği falan çok güzel onun da ha.
Vallahi güzel abi.
Fiziği çok güzel.
Bak görüyor musun götlüyor abi. Bizimkileri görse onların yanına katılır ya.
Aa, onlar bunun yanına inecek birazdan.
Onun biraz daha zamanı var ama bu bir sanki biraz daha genç, çok genç yavru daha ya.
Bu daha yavru abi ya.
O çok üstüne gitme. Bu biraz böyle dönsün bu.
Zaten abi.
Ama yavru kuş çekmek daha kolay diye biliyorum abi. Kuşa dayanamayıp iniyor onlar.
Aynen. Ya bu biraz daha bu biraz daha kanat yapsın, ciğer yapsın, yükselir.
Bu da kendi kümese girdi abi.
Bu da yükselir.
Zaten güzel. Bu götlü abi bak oyna.
Vay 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 vay, hareketlere bak, hareketleri kes. Bu da çok güzel olacak ha.
Yani abi ben düşünüyorum.
Bak senin var ya bak bu bak bir şey söyleyeyim mi?
O yüzden zaten bu kuşu vermedim abi.
Senin burada insanlara çok güzel kuş oynatman lazım.
Vallahi abi oynatırım ya.
Oynat yani tekte çok güzel kuş oynatman lazım. Ben sana o kadar söyleyeyim yani.
Şimdi şey yapacağız abi ben.
Yani burada uçurup oynatamazsan ayıp sana, öyle söyleyeyim.
Vallahi abi sen de doğru diyorsun.
Yerin güzel. Kuşların da güzel, fena değil.
Yerim güzel abi, ne yalan.
Bak sor abi benim yerim nasıl? Ben kuşu söküp oynatmak için, yani kuşu uçurmak için canımı verdim size de. Yani öldüm bittim. En sonunda kuş da uçmaya başladı. Ben de rahatladım.
Abi burada baraka maraka var da akşamleyin çok fazla insanlar falan geliyor. Oturuyorlar, sen
İçiyorlar burada.
Hı hı.
anladın zaten. Çok şey biz de o yüzden
Zaten görmüşsün abi şurada bira
Evet.
barakayı falan kaldırdık.
şişeleri falan var.
He, barakayı mı kaldırdı?
Evet abi.
Ama buna bir güneşlik yapsan çok iyi olur.
Yerler zaten.
Çatı yapsan çok iyi olur.
Yapmayı düşünüyorum abi çünkü yani sabahleyin 6'da 7'de falan geliyorum.
Sert bir malzemeden oraya o betona oturtacaksın. Eğimi vereceksin.
Yaparım.
Buralara iki tane ayak, hem yağmurluk hem güneşlik süper olur.
Aynen. Ya demire bile sabitebilir abi. Demirler var ya orada.
He aynen.
Asıl bir şey yapıp üstüne bir tane conta, tamam bitti o.
Aynen aynen.
Malzeme var abi ya, getir yapmayı düşünüyoruz zaten abi.
Aynen.
Şöyle bahara doğru zaten buraları full ekiyoruz, biçiyoruz.
Ya bak şu ördükleri şey var ya, saclar var ya.
Hı hı. Saclar mı? Evet abi.
Ondan sana bir parça lazım. Akşam onlardan bir tanesini Bismillah de. Hakkını helal ede. Buraya kurduktan sonra da dersin ki hakkınızı helal edin abi.
Tamam abi.
Tabii içinden söyle.
Ya şura bitiyor zaten abi.
Onlar duymasın.
Oradan alabiliriz. Zaten çoğu bırakıyor. O tarafta bitiyor ya inşaat. Onu alabilirler ya.
Tamam işte onlardan bir parça lazım ya size. İsteseniz bile verir lan adam.
Yani abi.
Ya sen git söyle abi. Bana bir parça lazım. Vermezsen zaten çalacağım da verir yani.
<laughs> Yani her
<laughs>
Sen de doğru diyorsun abi ya.
türlü alacağız ama alır abi.
Vallahi sen de haklısın.
Abi vermezsen de çalacağım da zaten verir yani.
Benim kuşu göstersene Taha.
Nerede lan kuşlar?
Bayağı yükseldi.
Benim kuşu göstersene.
Bak abi bizim marketin.
Benim
Aynı senin dediğin gibi boru paçalı abi. Çok güzel.
boru paça abi. Sen dedikten sonra fark ettim ben.
Çok güzel bir kuş.
Bak sadece paçasına doğru çektim abi.
Ama ben oradan göremem ama.
Daha yeni çektim abi.
Tam işte eski kuşlar eski kuşlar böyleydi işte kardeşim.
Boru paça güzel. Sadece birazcık yaşı var kuşun.
Eski kan değil mi abi o?
Tabii boru paçaydı. Yani böyle dolgun paça yoktu ki. Toz paçaydı, boru paçaydı. Eski kuşlar böyleydi.
Bende oyun videosu da var abi onun.
Onu şimdi buradan göremeyiz. Telefon hiç görmez. Şey nerede, kuşları görebiliyor mu?
Benimki mi?
Yok yok. Nerede? Aha burada bak. Çok güzel.
Benim kuş.